Reisine hiç kimse burada laf söyleyemez. Bak kardeşim, bak ben ben Bak şiddetlendirme beni, ben doğuda istihbaratçı Kimin adına sen mikrofon tutuyorsun da on beş Temmuz'u sorguluyorsun?
Sakin ol, sakin ol. Donald Trump. Şu an
Donald Trump'ı sorguluyorsun.
Bir şey bir şey söyleyebilir miyim? Bak bak. Siz burada sizin kanalınızın ismi ne beyefendi? İki lafı bir araya biz getiremiyor olabiliriz. Sen
Kime hangi araya hizmet ettiniz?
Bu kadar hırsız, bu kadar alçak bir hükümet görmedim ben. Hadi oradan.
Bundan dön abi yirmi beş sene evvelsine, yirmi sene evvelsine, on beş sene evvelsine. Bu sokaklarda çöp toplayamadılar be.
Abi sen ne içiyorsun ya? Ha? Ha bana da versene abi o işinden.
Ne içtiğini Boş versene ya.
Ha, Allah aşkına.
Bakın burada linç olduğu müddetçe susulsun. Buradaki arkadaşlarıma selam ederim. Gerek yok. Sağ olun.
Biz dışarıya bağımlı mıyız?
Hayır. Dışarıya bağımlılığımız yok Allah'a şükür.
Millet acından ölüyor, nasıl yoksulluk var?
Ben on gündür iş arıyorum. Hani iş?
Yaş kaç?
Yaş kırk bir.
kırk bir mi?
Ha.
Ey yalanlarına yesin. Neresi senin iş?
Ya sen de dur be.